Herkese yeniden merhaba. Tekrar videoma hoş geldiniz. Clotie'nin ikinci part videosuyla yeniden karşınızdayım. Bir önceki videoda gelen paket spor paketi. Spor olarak seçtiğim paketmiş. Doğru tahmin etmişiz. Öncelikle onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. O paketten hiçbir kıyafeti satın almadım. Tamamını iade ettim. İade talebi oluşturdum. İade talebi oluşturduktan sonra da kargo şirketinden almaları için birisini yönlendirecekler. Şu an için onu bekliyorum. Bu sırada da yani bugün de günlerden çarşamba, asıl paketim gelmiş oldu. Bu paketim yaklaşık olarak 500 TL değerinde. Yine içinde neler var bilmiyorum. Neler bana uyacak, uymayacak, ne yolladılar hiçbir fikrim yok. Yine birlikte bakacağız, birlikte inceleyeceğiz. Sonrasında kararımı vereceğim. Bir önceki kutuda niye hiçbir şey almadın diye sorarsanız aslında eşofmanı renk açısından çok beğenmiş olmasam hani evde giyebileceğimi düşünmüştüm. Fakat paça kısmı bileğimi sıktığı ve böyle paçada bir kumaşın fazlalığı toplandı. O görüntü beni çok rahatsız etti. Sanki böyle bileğim şöyleymiş falan gibi oldu. Her ne kadar aşağı çeksem de lastikli olduğu için yukarı çıkıyordu ve hani o görüntüyü çok sevmedim. İşte beyaz tişörtü benzer bir rengi, aynı modelin benzer bir rengi olduğu için iade ettim. Siyahı zaten hiç beğenmemiştim. Keza şapkayı da öyle. Onun haricinde sivit'in rengini çok beğenmiştim. Fakat o da yine büzüştürdüğümde şu kol kısmında böyle sanki kollarım böyleymiş gibi oluyordu. Hani o da oradan bir böyle garip geldi. Çünkü üstüne bir şeyle giysem ceket vesaire giyilmez. Çünkü çok kabarıyordu. Böyle garip bir görüntü yine oluyordu. O yüzden maalesef onu da elemek durumunda kaldım. Hani büzüştürmeden giysem de şu kadar falan böyle sarkıyordu dışarı kıyafetin kolları. Zaten espri kollarında olduğu için kollarını kullanmayınca biraz garip durdu açıkçası. O yüzden maalesef gelen 5 ürünün hepsini de iade ettim. Bakalım bu kutumuzdan neleri alacağım. Şimdi merak ediyorum ne geldi. Umarım ihtiyacıma yönelik şeyler gelmiştir. Ve tabii ki yine absürt fiyatlarda gelmemiştir. Çünkü bazen böyle Kendimce ederinden fazla bir şey olduğunda onu hani alasım gelmiyor. Hepimizde oluyordur bu, eminim ki. Şimdi bakıyoruz. Tekrar yine şöyle paketi göstereyim. Güzelce paketlenmiş. Üstünde yine bunu biliyor muydun diye ve bir öncekiyle aynı yazan şeyden var. Şöyle yırtayım bunu hemen. Haki bir şey görüyorum. Bu arada tek tek birim fiyatlarını bilmiyorum. Onlarla ilgili eğer yorumlara bırakırsanız fiyatlarını tabii ki size seve seve söylerim. Telefon çaldı ve hemen geldim. Öncelikle haki görüyorum dediğim şeyi açayım. Şöyle bir kumaş pantolon gelmiş. Dilvin markasının ve 36 beden, yani benim bedenim. Şöyle dar paça, kendinden kemerli. Zaten birazdan giyeceğim. Üstümde de birlikte bakarız. Cepleri var. Güzele benziyor. Ben açıkçası pantolonda çok fazla renkli giymiyorum. Kot pantolonda dahi çok fazla renkli giymiyorum. Mavinin tonları, siyah, beyaz. Onun harici şimdi işte kumaş pantolonlarda işte taba renkleri moda olduğu için o tarz giyiniyorum. Yani böyle yeşil, turuncu eşofman tarzı renklerde hiç giymediğim için bana garip geliyor. Üstümde deneyip bakacağız nasıl oluyor. Şöyle kamerayı düzelteyim. Çok yukarıda kalmasın. Bu ne ya? Su matarası gelmiş bir tane. Ne alaka? Hiç bilmiyorum. Zayıflayayım diye <laughs> falan. Şakası bir yana tabii ki. Bu markanın su matarasını daha önce duydum ve birçok kişi de gördüm. Ama şu an su matarası yollamalarındaki amaç ne hiç anlamadım. Hani o spor giyim paketinin içinde çıksa bir nebze anlayabilirdim ama şu an buna bir anlam veremedim. Bilmiyorum. Böyle bir mataramız çıktı. Onu şöyle kenara kaldıralım. Sonra şöyle bir body bej renkte çıt çıtlı bir body. Daha önce bu tarz çıt çıtlı bir body kullanmadım. Ceketlerle falan güzel olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki denemem lazım. Dediğim gibi daha önce kullanmadığım için rahat olup olmadığı hakkında bir fikrim yok. Kumaş olarak ne denir? Dalgıç kumaş gibi güzele benziyor. Bakacağız buna da. Pantolonla güzel bir uyum olabilir. Şimdi bakalım tamamlayıcı parçaları nasıl. Ve sonunda sesimi duymuşlar ve bir adet şal yollamışlar.
Şöyle. Şal yazıyor ama bu bildiğimiz fular tabii ki. Böyle küçük tatlı bir deseni var. Bunun fiyatına bakıp bunu belki alabilirim. Yani çünkü bunları böyle seviyorum kullanmayı. Daha önce eskiden çok kullanırdım. Sonra işte bir ara kopunca şöyle bilekte falan tatlı buluyorum. İşte dediğim gibi çantalarda kullanılabilir. Saç aksesuarı olarak kullanılabilir. Gömleklerde ya da pantolonların bellerinde, şöyle bir pantolonun belinde vesaire kullanılabilir. Birçok kullanım amacı var. Buna fiyatına bakarak karar vereceğim. Son parça da gömlek galiba mı? Aa, elbise. Ne alaka yine? Kısa kollu bir elbise. Şöyle uzunca bir elbise. Kemerli, kısa kollu. Böyle kendinden simli bir deseni var. Bayağı böyle yere kadar falan oldu. Şu an bu ne alaka anlamadım. Yani bu kombinle ne alaka? Bu ayrıca bir kombin olmuş da tek başına. Buna da bakacağız. Ama böyle bir şeye ihtiyacım yok. Yani bu ve bu gidecekler listesinin ilk sırasında. Şimdi deneme kısmına geçelim. Bakalım nasıl duruyor. Umarım güzel bir şeyler çıkar içlerinde. Elbiseyi şöyle bir boydan göstereyim istiyorum. Şu an tutmamdaki sebep şuraya kadar falan bir yırtmacı var. O yüzden tutuyorum. Ben o kadar yırtmaçlı giymeyi sevmiyorum. Üstü güzel.
Elbise
Üst kısmı güzel ama altı işte gizli bir çıt çıt dikilerek giyilebilir ve ama niye bu kadar uzun onu da anlamadım. Yani bunu bir tadilata sokmanız gerekebilir. Çok beğenmedim açıkçası. Ama rengi falan tatlı, hani böyle yazlık bir elbise. Bilemedim. Bakacağız. <laughs> Şimdilik sürpriz kalsın. Bana belli olmaz. Alabilirim. <laughs> İade de edilebilir. Şimdi devam ediyoruz.
ve
Tam kombini giydim ve geldim. Kusura bakmayın, bir aynaya bakıyorum, bir telefona, kafam karışıyor. Şöyle altındaki bilekte bir pantolon, havuç pantolonu da deniyor olabilir. Şurada küçük minicik yırtmaçlar var paçada. Şuradakine de kusura bakmayın poşete. Haki renkte, kemeri böyle kahve tonlarında, taba tonlarında, kemeri bir tık deformeli gibi ama sıkıntı değil. Takılınca çok da bir şey olmuyor gördüğünüz üzere.
Bedeni tam oldu. Böyle kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz bu markadan. Bu tarz bir pantolon alacaksanız. Üstümdeki body de o gelen çıt çıtlı body. Bendeki şu ceketle kombinledim. Çünkü bu body'nin üstüne bence bir şey giyilmeli. Çünkü şuraya kadar falan şurada koltuk alt detayı. O yüzden ben çok rahat edemem. Böyle bir ceketle kombinledim. Ceketim de yeni yıkandı. Kırışık. Kusura bakmayın. Yani kombini göstermek için giydim açıkçası. Pantolonu beğendim. Şu body'yi de beğendim. Kurtarıcı bir body. Böyle ceketlerin içine falan güzel olur. Hatta bunu atıyorum bir gömlekle bile, gömlek içine bile giyebilirsiniz. Tatlı. Bunların fiyatlarını bilmiyorum parça olarak. Ama dediğim gibi yaklaşık olarak gelen kombin 500 TL idi. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Kombini size yollamadan önce hesabınızdan 1 TL gibi bir rakam çekiyorlar kredi kartınızdan. Zaten kart bilgilerinizi oraya veriyorsunuz. Kombin yola çıktığında size mesaj geliyor. O zaman da kombinin ederini kartınızdan alıyorlar. Açık provizyona düşüyor tabii ki bu bedel. Ben de bugün işte kontrol ederken zaten kargosu da bugün geldi. Açık provizyonda 500 TL'ye yakın bir miktar vardı. O yüzden parça olarak fiyatlarını tek tek bilmiyorum. Eğer dediğim gibi merak ederseniz yorum kısmına bırakın. Ben oradan cevap veririm seve seve. Şimdi şu pantolonu çok beğendim. Ama neyle hani ayakkabı olarak giyerim hiçbir fikrim yok. Genelde ben spor ayakkabıyla gidiyorum uzun saatler işte olduğum için. Zaten hani en fazla babet giyiyorum. Öyle topuklu ayakkabı falan hiç benlik değil. En azından çalışırken gün içinde rahat olmam gerekiyor. Çünkü sürekli bir masa başında olsam da ayağa kalkmak durumundayım. İşte yazıcıya gidiyorum. İmzalatmam gereken evraklar oluyor. Vermem gereken evraklar oluyor. Vesaire vesaire işte. O yüzden şu an bunun altına ne gibi bir ayakkabı giyilir çok bilemedim. Düz siyah olur mu bilmiyorum. Ben de yine bu pantolonun siyahı var. Onu siyah konverslerimle giyiyorum. Yani öyle <laughs> rahatım. <laughs> Rahat bir tipim. Buna da bakacağız. Ya da bunu bilmiyorum. Skechers'la falan nasıl olur? Denemek lazım. Bakmak lazım. Tekrardan başa <laughs> dönmüş olmayayım ama fiyatlarına bakacağım şu iki parçanın. Pantolonu çok beğendim. Kumaşı çok güzel. Aşırı böyle tatlı. Kemer de işte cabası oldu. Bu tarz bir kemerim yok. Düz taba rengi bir kemerim yoktu. Bunu da yine birçok şeyle takabilirim. Bu body'den Bende yok. Bunu alacağım galiba. Çünkü merak ediyorum hani nelerle giyilebilir, kombinleyebilirim. Dediğim gibi bu ceketle, gömlekle. Tabii ki kendimde bir görmem gerekiyor. Onun harici şu elbiseyi çok sevmedim. Hem çok uzundu hem yırtmacı bence gereksiz fazlaydı. Yani yırtmacı şuralarda falandı. Boyunu falan da böyle yaptırtmam gerekecek. Boyu da aşırı uzundu. Onun harici matarayı anlayamadım. Bir de fularımız var. Onu da hemen getireyim. Fularımız var. Fuları bile şuraya takıp şu şekilde böyle tatlı bir görüntü. Tabi bu şekilde değil. Birazcık daha toplu şekilde bir görüntü elde edebiliriz. Bence tatlı oluyor. Bilmiyorum. Fuları böyle aktif kullanan kişileri çok beğeniyorum. Şık geliyor bana. Umarım ben de kombin yapabilirim. Şu üçünü deneyeceğim. Gerçekten bu paket içinde 3 tane şey beğendim. Yani 5 parça geliyor. Üçünü beğenmek bence güzel. En azından şu şekilde bir yere gidebiliyorum. Nereye gidiyorum? İşe gidiyorum <laughs> bir yere. O yüzden hoşuma gitti bu gelen kutu. İade oluşturmayı da nasıl yapıyoruz? Yine siteye giriyoruz. Bunu daha önceki videoda anlattım. Lütfen girip o videomu da izleyin. Siteye gireceğim. Beğendiklerimi, satın almak istediklerimi işaretleyeceğim. Diğerleri için tekrar bir kargo talebi oluşturtacağım. O da nasıl olacak? Bir önceki paket de şu an kargonun gelmesini bekliyor. Büyük ihtimalle ikisini aynı anda almaya gelecekleri için beklettiler. Normalde bir gün sonra hemen talep oluşturunca geliyordu kargocu. Olmadı. İletişime geçelim ki çok kolay size ulaşıyorlar. Herhangi bir sorununuz, sıkıntınız olduğunda. O yüzden site bana çok güvenilir geliyor. O yüzden gönül rahatlığıyla ikinci alışverişimi yaptım. Hatta bu üçüncü oldu. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa lütfen yorum kısmına bırakın. Seve seve cevap veririm. Dediğim gibi parça başı fiyatlarını da bakıp merak edenlere söyleyebilirim. Daha söyleyeceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelen kıyafetlerden beğendiğiniz parçalar sizin de olmuştur. Bir çılgınlık yapıp belki siz de denersiniz. Bana da yorum atarsınız. Ben de denedim, aldım, hatta beğendim parçalar geldi diye. Ve sizden ricam, abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Videolarda kendimce çekilişler, hediyeleşmeler yapmaya çalışıyorum. Şu an hali hazırda iki videoda hediyeleşme var. Bu Clotie videolarında olur mu olmaz mı tam bilmiyorum.
Ona yorum sayısını işte beğeniye, izlenmeye göre karar vereceğim. Bakalım. Takipte kalın. Güzel içerikler, güzel videolar bizi bekliyor. Umarım siz de keyifle izliyorsunuzdur. Buraya kadar da beni izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.